Burada Sema ve erkeklerden Murat aynı ekipte bulunmak istemediklerine göre bu ekip kaç farklı şekilde kurulabilir diye sormuş. Biz kadınlardan Sema'yı alalım. O, o zaman altı kadından birini aldık. Geriye kalan beş kadından iki tane daha seçeriz. Biri Sema, ikisi de seçilen kadınlar olmak üzere üç tane kadın tamamlanmış olur. Murat'ı istemiyoruz. Murat'ı en baştan eleriz. Geriye kalan beş erkekten iki tane seçeriz. Veya e, kadınlardan Sema'yı almayız, Murat'ı alırız. O halde e, Murat belli olduğuna göre kalan beş erkekten Murat'ın yanına bir tane seçeriz. Böylece grupta iki tane erkek olmuş olur. Sema'yı en baştan eledik. Onu istemiyoruz. Geriye beş kadın kaldı. Bu beş kadından üç tane seçeriz. Bir de şöyle bir durum olabilir. Hem Sema hem Murat gruplarda olmaz. O halde Sema'yı ve Murat'ı en baştan elediğimiz için beş kadından üç tane ve beş erkekten iki tane seçeriz. Sema ve Murat olmadığı için bu kişi sayıları beşe indi. Burada beşin ikilisi on, yine beşin ikilisi ondur. Burada Sema var, Murat yok. beşin birlisi beş, beşin üçlüsü ondur. Burada Murat var, Sema yok. beşin üçlüsü on, beşin ikilisi ondur. Burada hem Sema hem de Murat yok. Bu durumda yüz, iki yüz artı elliden iki yüz elli sonucu elde edilir. Doğru yanıt E'dir. Bir okulda sekiz seçmeli dersten üç tanesi aynı saatte verilmektedir. Bu sekiz dersten ikisini seçmek isteyen bir öğrencinin kaç seçeneği vardır? Burada aynı saatte olan üç dersten hiç seçmeyebilir. Kalan beş dersten ikisini seçer. Veya aynı saatte verilen üç dersten bir tanesini seçebilir en fazla. Kalan beş dersten birini seçer. Çünkü ikisini seçecekti. Toplamda iki ders oluyor. üçün sıfırlı kombinasyonu bire, beşin ikili kombinasyonu ona eşittir. üçün birli kombinasyonu üçe, beşin birli kombinasyonu beşe eşittir. Böylece on beş artı ondan yirmi beş yanıt elde edilir. Doğru cevap A'dır. Aralarında Ahmet ve Hasan'ın da bulunduğu dokuz kişi arasından dört kişilik bir grup seçilecektir. Bu grupların kaç tanesinde Ahmet veya Hasan bulunur? Biz dokuz kişi arasından seçilen dört kişilik bütün gruplardan Ahmet ve Hasan'ın bulunmadıklarını çıkartırsak geriye Ahmet'in veya Hasan'ın bulunduğu grup sayısı kalır.
Ahmet ve Hasan'ın bulunmadığı ikisini en baştan eleriz. Geriye kalan yedi kişi arasından dört kişi seçeriz. Bunların hiçbirinde Ahmet veya Hasan yoktur. dokuzun dörtlüsü dokuz, sekiz, yedi, altı bölü dört faktöriyel. yedinin dörtlüsü ise yedi, altı, beş, dört bölü dört faktöriyel şeklindedir. Burada yedi çarpı altılar her ikisinde de ortak. kırk iki parantezini alırsak geriye dokuz kere sekiz yetmiş iki eksi beş kere dört yani yirmi kalmaktadır. Paydada ise dört faktöriyel yani yirmi dört olur. Burada kırk iki ile yirmi dört sadeleşir. kırk ikiyi altıya bölersek yedi, yirmi dördü altıya bölersek dört olur. yetmiş iki bölü yetmiş iki eksi yirmi de elli ikidir. O halde yedi çarpı elli iki bölü dörtten elli iki ile dört de sadeleşince on üç elde edilir. yedi çarpı on üç yani doksan bir yanıtına ulaşılır. Bu durumda C seçeneği doğru yanıttır. dokuz elemanlı bir kümenin ikiden çok elemanı bulunan kaç alt kümesi vardır diye soruluyor. dokuz elemanlı bir kümenin bütün alt kümeleri dokuzun sıfır elemanlı alt kümeleri, dokuzun bir elemanlı, iki elemanlı, üç elemanlı şeklinde dokuzun dokuz elemanlı alt kümelerine kadar devam eder. Ve dokuz elemanlı bir kümenin bütün alt kümelerinin sayısı iki üzeri dokuza yani beş yüz on ikiye eşittir. Burada ikiden çok olan kısmı şu kısmıdır. Buna x diyelim. dokuzun sıfır elemanlı alt kümeleri bir tane, bir elemanlı alt kümeleri dokuz tane, dokuzun ikili kombinasyonu ise otuz altı tanedir. Aradığımız kısma x dedik. Bu da iki üzeri dokuza yani beş yüz on ikiye eşittir. Şu kısım kırk altı olduğuna göre x beş yüz on iki eksi kırk altıdan dört yüz altmış altı olarak bulunur. Doğru yanıt B seçeneğidir. Telefon şifresi oluşturulurken aynı satırdan birden çok tuş seçilmeyecek, aynı sütundan birden çok tuş seçilmeyecektir. üç haneli kaç farklı telefon şifresi oluşturulabilir diye soruyor. Burada birinci sütuna bakarsak dört tane satırdan biri seçilebilir. Yine diyelim şunu seçtik. İkinci sütuna bakarsak artık bu satırdan seçemeyeceğimize göre kalan üç satırdan birini seçeriz. Ve yine son sütunda kalan iki satırdan birini seçeriz. Bunları da üç tane rakam olduğu için ya da üç tane eleman olduğu için üç faktöriyel şekilde sıralayabiliriz. Böylece yirmi dört çarpı altı şekilde altı farklı şekilde telefon şifresi oluşturabiliriz. Bu da yüz kırk dörde eşittir. Bu durumda B seçeneği doğru yanıttır. Burada on temsilciden üçü İstanbul için görevlendirilir. Kalan yedi kişiden ikisi İzmir için görevlendirilir. Onun üçlü kombinasyonu on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç faktöriyel şeklindedir. yedinin ikili kombinasyonu yedi çarpı altı bölü iki faktöriyel şeklindedir. Burada sekiz ve iki sadeleşir. Yine dokuz ile üç sadeleşir. altı ile iki sadeleşir. Ve yüz yirmi çarpı yirmi bir yani iki bin beş yüz yirmi sonucu elde edilir. Doğru yanıt E'dir. dört kız dört erkek arasından içinde en az bir kız bulunan üç kişilik grup kaç farklı şekilde seçilebilir? Ee, biz burada seçilen tüm üç kişilik gruplardan hiç kız olmayan üç kişilik grupları çıkartırsak geriye istediğimiz durum, yani en az bir kızın bulunduğu üç kişilik gruplar kalır. Bu durumda sekizin üçlüsü, yani bütün gruplardan sadece kızlardan oluşan dördün üçlüsü çıkartılır. sekizin üçlüsü sekiz, yedi, altı bölü üç faktöriyel. dördün üçlüsü dört, üç, iki bölü üç faktöriyel şeklindedir. Burada sekiz parantezinde kırk iki eksi üç yani otuz dokuz bölü altı elde edilir. üçe böldüğümüz zaman iki, üçe böldüğümüz zaman on üç olur. sekiz ikiye bölündüğü zaman dörttür. dört çarpı on üç elli iki olduğuna göre doğru yanıt A seçeneği. on öğrenciden dördü sinemaya, altısı tiyatroya gönderilecektir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Burada on öğrenciden dördünü sinemaya gönderelim. Kalan altı öğrencinin altısı tiyatroya gider. Böylece onun dörtlüsü iki yüz on, altının altılısı bir olduğuna göre iki yüz on farklı şekilde bu gönderme işlemi gerçekleşir. Dolayısıyla bir ifadesi doğrudur. Onun dörtlüsü onun altılısına eşit olduğuna göre on kişiden e, tiyatroya gönderilecek altı kişinin seçimiyle on kişiden sinemaya gönderilecek dört kişinin seçimi aslında birbirine eşittir. Bunu kombinasyon kurallarından söylüyoruz. Bu durumda bu farklı grupların sayısına eşit olduğu ifadesi doğrudur. E, İkinci ifade doğruysa birin, üçüncü ifadenin zaten doğru olmasına imkan yoktur. E, tiyatroya gönderilenler sinemaya gönderilenlerden fazla diyor. Eşitse fazla olması imkansızdır. bir ve iki doğru olduğuna göre B seçeneği doğru yanıttır.
sekiz noktadan dört tanesi doğrusaldır. Köşeleri bu noktalardan herhangi üç tanesi olan kaç farklı üçgen çizilebilir? sekiz noktadan sekizin üçlüsü kadar üçgen çizilir. Ancak aynı doğru üzerinde olan dört noktadan asla bir üçgen geçmez. O zaman dördün üçlüsünü sekizin üçlüsünden çıkartırız. sekizin üçlüsü sekiz, yedi, altı bölü üç faktöriyel. dördün üçlüsü ise dört, üç, iki bölü üç faktöriyel şeklindedir. Burada altılar sadeleşir ve yine altılar sadeleşir. elli altı eksi dört yani elli iki sonucuna ulaşılır. Bu durumda B seçeneği doğru yanıttır. Bu sınıfta x tane kız, otuz altı eksi x tane de erkek olsun. Kızların ikili e, oluşturduğu ikili grupların sayısı yani x'in ikili kombinasyonu erkeklerin sayısına otuz altı eksi x'e eşit olarak soruda verilmiş. X'in ikili kombinasyonu x çarpı x eksi bir bölü iki şeklindedir. Bu da otuz altı eksi x'e eşittir. Bu durumda x kare eksi x eşittir iki çarpı otuz altı eksi x yani yetmiş iki eksi iki x ifadesi elde edilir. Buradan x kare artı x eksi yetmiş iki eşittir sıfırdır. yetmiş iki çarpanlarına eksi dokuz artı sekiz şeklinde ayrılır. Buradan x, daha doğrusu artı, artı dokuz eksi sekiz, bunu düzeltelim. Çünkü toplamların artı biri vermesi gerekiyor. X eksi dokuz veya artı sekiz olarak bulunur. Sınıftaki kızların sayısı negatif olamayacağına göre sekiz tane kız vardır. otuz altı eksi sekizden de yirmi sekiz tane erkek öğrenci olduğu bulunur. Doğru yanıt D'dir. Burada turnuvaya katılan n tane oyuncu olsun. N tane oyuncunun yaptığı maç sayısı n'in ikili kombinasyonları kadardır. Yani e, n tane eleman kaç tane iki elemanlı alt küme oluşturmuştur? Bizim için önemli olan odur. Mesela bir, iki, üç numaralı yarışmacılar olsun. Burada yapılacak maçlar bir ile iki, bir ile üç, sonra iki ile üç şeklindedir. Yani üç elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt kümeleri şeklindedir. üçün ikilisi üçe eşittir.
Benzer şekilde n tane oyuncu varsa n'in ikilisi kadar maç gerçekleşmiştir. Bu da doksan bire eşittir. N'in ikilisi n çarpı n eksi bir bölü iki faktöriyeldir. Bu da iki çarpı doksan bir şeklinde yazılır. Bu durumda n çarpı n eksi bir iki çarpı doksan bir çarpanlarına ayrıldığı zaman on üç çarpı yedi şeklindedir. iki ile yedinin çarpımı on dört olduğuna göre on dört ile on üçün çarpımı n ile n eksi birin çarpımına eşit olur. Bu durumda n yerine on dört geldiğine göre demek ki turnuvada oynayan on dört tane oyuncu vardır. Doğru yanıt B'dir. Yarışma ekibinde iki tane kız, üç tane erkek olacaktır. O halde beş tane kız öğrenciden ikisini seçeriz. yedi tane erkek öğrenciden de üçünü seçeriz. Böylece beş kişilik bir yarışma ekibi oluşturmuş oluruz. beşin ikilisi ona, yedinin üçlüsü ise yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç faktöriyelden otuz beşe eşittir. Böylece üç yüz elli değişik ekip oluşturulur. Doğru yanıt D seçeneğidir. A kümesinin elemanlarını kullanarak kaç tane A büyük B büyük C koşulunu sağlayan üç basamaklı A B C sayısı yazılabilir diye sormuş. Burada beş elemanlı A kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin hepsi A büyük B büyük C koşulunu sağlar. Çünkü eşit olan iki tane eleman yoktur. Bu da ona eşittir. Ve burada A B C şekilde, şeklinde sıralandığından ve A en büyük olduğundan sıfırın başa gelme durumu da söz konusu değildir. Bu nedenle bulduğumuz on yanıtı yazılabilecek üç basamaklı A B C sayısının sayısıdır. Doğru yanıt A'dır. Burada sekiz farklı oyuncak dört çocuğa, her çocuğa eşit sayıda oyuncak vermek koşuluyla kaç değişik biçimde verilebilir? Her çocuğa iki tane oyuncak düşüyor. sekiz oyuncaktan ikisini birinci çocuğa veririz. Kalan altı oyuncaktan ikisini ikinci çocuğa veririz. Kalan dört oyuncaktan ikisini üçüncü çocuğa veririz. Ve son olarak kalan iki oyuncağın ikisini de dördüncü çocuğa veririz. sekizin ikilisi yirmi sekize, altının ikilisi altı çarpı beş bölü ikiden on beşe, dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altıya ve ikinin ikilisi bire eşittir. Buradan yirmi sekiz çarpı doksan yani iki bin beş yüz yirmi sonucu elde edilir. Doğru yanıt E'dir.
dört doktor ve altı hemşire arasından içinde en az bir doktorun bulunduğu üç kişilik sağlık ekibi kaç farklı şekilde seçilir diye sorulmuş. Burada on tane sağlık personeli görüyoruz. Bunlar onun üçlü kombinasyonu şeklinde üç kişilik sağlık ekipleri oluştururlar. Bunlardan sadece hemşirelerden oluşan altının üçlü kombinasyonu çıkartılırsa geriye en az bir doktor bulunduran üç kişilik sağlık ekiplerinin sayısı kalır. Onun üçlü kombinasyonu on, dokuz, sekiz bölü üç faktöriyel şeklindedir. altının üçlü kombinasyonu altı, beş, dört bölü üç faktöriyel şeklindedir. Bu durumda dokuz ile üç sadeleşir. Yine sekiz ile iki sadeleşir. Şuradaki altılar da sadeleşir. yüz yirmi eksi yirmiden yüz tane en az bir doktorun bulunduğu üç kişilik sağlık ekibi oluşur. Doğru yanıt D'dir.